Yine yeni bir video ile karşınızdayım sevgili izleyenler ve siz sevgili izleyenlerin dinleyen olduğu sevgili Ömer Özkoca da bugün yine bizlerle. Kam- kamera arkasındaki
Merhaba efendim, hoş geldiniz benim güzel ve bebiş dinleyicilerim.
kamera arkasındaki gizemli ses. Evet.
O benim işte.
Bugünkü konumuz alan derinliği. Konu sinema ise parola alan derinliğidir.
Mükemmel, bence de. Benim direkt anladığım arkası fluya düşen.
Çok güzel söylediniz gerçekten. Ben portre modu demeni bekliyordum. Senin bebişler öyle diyor çünkü. Por- portre modu. Ama sinematik mod da var artık telefonlarda. O da hakikaten bu alan derinliği meselesinin ne kadar önemli olduğu ve telefonlarla da sinema filmi yapmaya ne kadar yaklaştığımızın ve hatta içine girdiğimizin bir göstergesi.
İşte belki de bütün bu videoları çekmemizin amacının belli olduğu ana geldik.
Hı. Zurnanın zırt dediği yer mi?
Tam da orası. Zırt dedi. Cep telefonuyla film çekebilir miyiz?
Onu çekiyoruz zaten. Çekebiliriz diyoruz zaten.
Çekiyoruz zaten. Nasıl çekelim? Güzel çekelim.
Şimdi abi alan derinliği meselesi dediğimiz şey nedir? Hemen ondan başlayalım. Alan derinliği dediğimiz şey, yine geçen videolarda da etkilenen buna ayarları bahsetmiştik zaten. Hani merak edenler tekrardan bir bakabilirler isterlerse. Abi çekim yaptığımız objenin, aha da bu ananas objesinin önünde ve arkasında, şöyle daha paralel göstereyim. Önünde ve arkasındaki net alana alan derinliği diyoruz. Yani iki elimin arasında kalan şuradaki bölüm e, kameradaki ayarlarla değişkenlik gösterebilen bir olgu. E, bu genişledikçe tabii ki bunun arkasındaki diğer şeyler de daha çok net gözüküyor. Keza önündeki. E, daraldığı zaman da arkasında elimin dışında kalan.
Şimdi önü nere, arkası nere? Hocam önce.
Abi önü burası, arkası burası ama ön arka fark etmiyor çünkü alan derinliği eşit olarak yani eşit olaraktan yayılıyor yani o anlamda.
Tamam. Fark eder hocam. <laughs>
Yoksa her şeyin önü arkası farklı. Ee, ama hep dar alan derinliği dediğimiz şey aynen bu elimle gösterdiğim e, alan daraldığı zaman buna dar alan derinliği diyoruz. Bu alan genişlediği zaman da buna geniş alan derinliği diyoruz. Ee, İngilizcesinde dar alan derinliği shallow depth of field deniyor. Ee, sığ yani. Genişine de deep depth of field deniyor. Yani derin alan derinliği. Ama ben Türkçedeki kullanımımızda hiç derin alan derinliği dendiğini açıkçası pek rastlamadım. Yani terminoloji sorunlarıyla ilgili bence ayrı biz bir video çekeriz kesin.
Olur. Yani bugün meseleyi anlayalım yeter hocam.
O ayrı bir şey ama. Abi e, eğer objenin önünde ve arkasındaki net alan az ise biz buna dar alan derinliği diyoruz. Bu alan genişse de buna geniş alan derinliği diyoruz. İnsan gözü aslında geniş alan derinliğine ayarlanmış bir organ. Hani biz genelde günlük hayatımızda alışık olduğumuz şey her tarafın net olması şeklinde. Yani bizde böyle bir portre modu ya da sinematik mod falan filan gibi bir şeyler yok. Cayır cayır her tarafı net görüyoruz. Ancak mesela böyle objeleri çok yakınımıza getirdiğimiz zaman ancak fonda, arka fon diyecektim vallahi demedim bak.
Aman ha.
<laughs> Fonda bulanıklıklar görebiliyoruz. Kamerada durum öyle değil. Bir ayar mekanizması var elimizde bunu yapmak için. Diyaframı açtığımız zaman işte alan derinliği daralıyor demiştik.
Evet.
Bunun gibi elimizde araçlar var bunu yapmak için. Şimdi eski zamanlarda, eski zamanlarda derken ama çok eski değil, orta eski zamanlarda, yani video kameralarla e, film çekildiği zamanlarda, fotoğraf makineleriyle e, video çekilmeden önce e, diyeyim sana, bu dar alan derinliği meselesi çok zordu. E, tabii video kameralarının objektifleri değişmiyor. Üzerinde bir sabit bir objektif var. Yani orta düzey kameralardan bahsediyorum. E, onların işte o var olan objektifin önüne fotoğraf makinesi objektifleri takmaya çalışmalar falan filan gibi böyle fantastik şeyler uğraşıyordu.
Güzel fantaziymiş, evet.
E, hatta fotoğraf makinesi objektifini bir aparat, bir de bu fabrikasyon olarak da yapılmıştı yani. Sen mesela fotoğraf makinesi objektifini takıyorsun, onu da kameranın önüne takıyorsun. Onda bir objektif var gerçi ve orada böyle bir buzlu cama e, görüntüyü düşürüp o buzlu camdan tekrar kameranın kendisiyle çekip falan böyle bir takım bir hani sinematik görüntü yaratmak için, yani kelimenin tam anlamıyla affedersin kıçımızı yırtıyorduk yani.
Ya gözlük önüne gözlük takmak gibi bir şey <laughs> geldi gözümün önüne.
Falan filan yani. Çünkü şöyle bir şey, yani sinema kameralarının ürettiği görüntü daha sonra video kameraları taşınamadı. Ve o sinema kamerasının yarattığı işte bugün sinematik görüntü dediğimiz dar alan derinliği diyelim, e, sahip e, işte objektif yapısı vesairesiyle olan o görüntü şeysi, olgusu e, o video kameraları taşınamadı. Öyle olunca da o video kameralarla yapılan çekimler işte video kamerasıyla yapılıyormuş gibi oldu yani ve iğrençti açıkçası. Her yer netti falan filan bilmem.
Her yer netti. Bütün mesele buradan çıkıyor galiba.
Evet aynen. Bütün mesele oradan çıkıyor. Biz istiyoruz ki hani her yer net olmasın. Artık o sinema kamerasının eski görüntülerine öykünmekten mi ya da normalde biz e, günlük hayatımızda bizim görüntü algımız e, zaten yani geniş alan derinliğine sahip. Bizim için her yer net şu anda. Yani ben önümde monitör var, arada sen varsın, arkanda da işte şömine var. Yani evde şömine var da araya yapayım mı?
Tabii tabii onu belirtmekte fayda var.
Hava, hava olsun diye falan. Abi hepiniz netsiniz şu anda gayet iyi.
Şeyi de, algıyı da güçlendiriyor değil mi hocam? Şimdi ben bir sinema filmi seyrederken o bana gösterilmesi gereken film icabı, objeyi ya da kişiyi gördüğümde onu daha net, diğer yerleri daha böyle flu görürsem algım da artıyor benim.
Şimdi tabii hani, hani orada kullandığım bazı terimler hani bana şey gelmiyor, hani tabii düz gelmiyor ama tabii sen normal halktan ölümlü bir insan olduğun için bunları bu şekilde bu şekilde söylemen normal.
Tabii faniyim ben.
Şimdi biz normal hayatta bunu her yeri net gördüğümüz için daha sanatsal bir görüntü, yani normalde olduğundan daha farklı bir şey görmek için bu alan derinliğini yüksek yaratmak istiyoruz.
Ben de tam bunu söylemeye çalışıyorum.
Çünkü aslında hep böyle sanatsal eylemler hep böyle, yani normalde var olandan daha farklı, yani her şeye bir form katmaya çalışıyoruz. Bu form ne kadar, ne diyelim, yani ne düzeyde olursa o kadar daha sanki sanatsal oluyor yaptığımız işmiş gibi de düşünebiliriz. Sanatsal yani iyi kötü anlamında değil. Ee, işte bu bana göre işte ekspresyonist çizimler ya da heykeller E, empresyonist çizimlerden daha sanatsal. Şimdi hani sanat felsefesi ya da sanat kuramcıları bana belki kızabilir ama kız, kızarlarsa
Ya onlar kızsınlar hocam. Bu da ayrı konuşulacak bir şey. Biz alacağımız görüntünün, bir sinema filmi çekerken alacağımız görüntünün alan derinliğini konuşuyoruz burada.
evet, biz halk işi biraz konuşuyoruz aslında. Ee, sen de o yüzden buradasın yani. Halkı temsil ediyorsun.
Tabii yani ben halkın temsilcisi olarak buradayım.
<laughs> Aynen.
Ben nasıl anlıyorum bu meseleyi, onu izah etmeye çalışıyoruz.
Evet. Şimdi senin demin dediğin şey de şu, e, daha iyi algılıyorum dedin ya, aslında şu, e, çekimi yapılan objeyi e, fondan, yani biz mesela şöyle İngilizcesini söyleyeyim, hani bunlar kültür olsun diye söylüyorum, yanlış anlamasın. İşte background ve foreground deniyoruz.
Anlıyorum.
Yani objenin önü ve arkası. Buralardan koparttığımız zaman obje bizim için daha öne çıkan bir duruma geliyor. O kişi, mesela bu bir kişi ise daha güçlü gözüküyor. Seyirci o kişiye daha fazla odaklanmış oluyor. Biraz daha çevresinden daha izole oluyor. Biz bu alan derinliği seviyesini yaratacağımız sinema dilinin bir parçası gibi zaten kullanmalıyız. Bu bir anlam ifade ediyor olmalı. Ama şu bir gerçek ki evet, yani e, dar alan derinliği dediğimiz, yani netlik alanlarının düşürüldüğü, objenin daha öne çıktığı çekimlerde evet biz daha sinemasal bir hisse gidiyoruz. O yüzden alan derinliğini iyi öğrenmemiz gerekiyor ve alan derinliğini de elde edebilmemiz gerekiyor en önemlisi.
Çok güzel. Şimdi şu anda bizim çekimimiz nasıl bir alan derinliği?
Tabii şimdi burada son derece dar bir alan derinliği var gördüğünüz üzere. Yani e, arkamdaki kitaplık bayağı bir bulanık yani. Ben netim eğer düzgün netlik yaptıysam. Yani netmiş gibi gözüküyor.
Sanıyorum öyle görünüyor.
Ama mesela bakın bu ananaslı bardağı biraz ileri ittiğim zaman mesela o da bulanık bölüme geçmiş oluyor. Yani net olmayan alana geçmiş oluyor. Ama bu sayede ne yapıyorsunuz siz? Bak bana bakıyorsunuz hep. Ben, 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 ben. Ben önemliyim, ben önemliyim. Aslında benim söylediğim şeylerin daha doğru olduğunu bilinçaltınıza böyle tık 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 diye kaktırıyorum. Tabii ki bu yani bir film bu arada baştan sona bu şekilde dar bir alan derinliğine gidecek diye bir şart yok. Bir de bunu bazen yapamayabiliriz de. Çünkü bunun da limitleri var. İşte mesela bir geniş açı objektif kullanıyorsak dar alan derinliği yaratmak çok zor. Çünkü objektifin yapısı buna müsaade etmez. Artı bazı durumlarda belki ben oyuncuyu fondan ve önündeki diğer objelerden koparmak isteyebilirim. Bazen de istemeyebilirim. Yani o kişiyi mesela bir kalabalığın içerisinde erimiş gibi göstermek istiyorsam evet o zaman geniş alan derinliği kullanacağım. Hepsi bir yerde gibi gözükecekler gibi mesela. Buradaki bütün her şey bizim kamera üzerinde aslında kullandığımız teknik ayarların hemen hemen hepsi hep bir anlam yaratmaya hizmet etmeli. Şimdi biraz daha teknik konulara geri döneyim. Alan derinliğini etki eden faktörler ne? Alan derinliğinin ne olduğunu ve ne gibi sonuçlar doğurduğunu azıcık konuşuldu. Fakat nasıl yaratacağız bunu?
Şimdi birkaç faktör var alan derinliğini etkileyen. Birincisi sensör boyutu. Kameraların içindeki e, filmin yerine gelen görüntüyü algılayan sensörlerin farklı boyutları var. otuz beş milimetre olan e, ve işte full frame olaraktan e, adlandırdığım sensör boyutu mesela alan derinliği yaratma kabiliyeti olan bir sensör boyutudur. Yani sensör küçüldükçe alan derinliği etkisi azalır. E,
Bazı cep telefonlarında bu özellik olmuyor mesela. Beceremiyoruz onu. Benim telefonum öyle.
abi cep telefonları tamamen bambaşka bir dünya.
<laughs> Aklım fikrim orada ya.
Şimdi bence onu karış... Evet, evet.
<laughs>
Olsun. Şimdi o bambaşka bir dünya. Sensör konusunu bir bitirip hemen sana orada ilgili e, durumu da anlatayım. Şöyle, tabii eski video kameralar, bu bahsettiğim işte hiç alan derinliği yarattığımız video kameraların şey sensörleri böyle mercimek kadar falandı. Hadi bilemedim böyle bir fasulye falan. Yani mesela A P S C'den bahsetmiştik. otuz beşin yani full frame'in yarısı gibiydi. E, onun daha böyle ufakları da var, mikro dörtler şunlar bunlar neyse. Mesela A P S C bile e, daha büyüktü onlardan, e, eski o video kameralardan. O yüzden sensör boyutu ne kadar büyükse, bilmemiz gereken şeyi özetliyorum. Ne kadar büyükse alan derinliği yaratabilme imkanımız da o kadar daha kolay diyelim. Şimdi telefon kısmına gelince de telefonun sensörleri, abi orada bir standart yok. Yani sensörler ya zaten objektif bu kadarcık yani.
E, evet.
Sensör de bu kadarcıktır yani. O yüzden oradaki o sensör boyutunun alan derinliği etki etmesi gibi bir faktörden pek bahsedemiyoruz. Orada bir sensör standardı da yok. Ama işte bu İsviçreli bilim adamları nasıl bu minicik e, sensörlerle alan derinliği yaratırız diye bayağı kafa patlatıyorlar yani. Ve bence çok da iyi noktaya gelmiş durumdalar şu anda. İşte portre modu dediğimiz şey mesela bunun sonucu ortaya çıkmış bir şey telefonlarda. Aslında portre modu olaraktan adlandırılan şey dar alan derinliği yaratma aracı. Bir de işte onun işte mesela iPhone'ların üzerine bir gıdım daha koyduğu işte e, sinematik mod denen, hani tamamen video çekimi üzerine yoğunlaşmış ve e, yine dar alan derinliği kullanan ve bunu yaratmak için bir takım işte algoritmaları e, icat ettikleri ve işte oradaki lens gruplarını bir şekilde birbirleriyle böyle çarpıştıraraktan yaptıkları bir şey. Fotoğraf makinesi sisteminin tamamen dışında bambaşka bir şey. Sensör video çektiğimiz fotoğraf makinesimsi aletler için e, alan derinliğinde bir etken. Telefonda değil. İkinci etken alan derinliği için lenstir. Şimdi dediğim gibi biraz önce geniş açılı bir lensle ya kıçını yırtsan affedersin alan derinliği yaratamazsın yani. Çünkü lensin yapısı gereği e, geniş bir alan derinliğine sahiptir ve her yer net gözükür. Fakat telelerde de tam tersi. Tele objektifler. Yani tele objektiften kastım elli milimetre ve üzeri biliyorsunuz.
E, objektiflerde alan derinliği, odak uzaklığı büyüdükçe daha kolaylaşır bir hale gelir. İşte mesela üç yüz milimetrelik bir telede alan derinliği yani neredeyse kaçınılmaz olur. Sen ne kadar diyaframını kıssan da o objektifin yapısından gelen bir dar alan derinliği durumu vardır.
E çünkü odaklanıyor bir şeye.
E yani hani öyle de diyebiliriz. Halk, halk diliyle, evet.
Halk diliyle evet.
<laughs> Ondan sonra öyle bir şey.
Ona odaklanınca geri kalan fluya düşüyor ister istemez.
Evet, yani burada bilmemiz önemli. Şimdi mesela biz bu çekimi yaparken şu anda e, takılı olan objektif elli milimetre bir objektif ve e, diyafram geçirgenliği yüksek bir objektif. bir dört diyaframı var ve diyafram sonuna kadar açık. Yani biz elli milimetre ile aslında hem dar hem geniş alan derinliği yaratabiliriz diyaframla oynayaraktan. Bunu bir teleyle çok zor yaparız. Fakat elli milimetre gibi bir objektifte bunu yapabiliyoruz ve biz şu anda dar alan derinliği elde edebilmek için diyaframı sonuna kadar açtık. Ve ne yaptık? İşte bunu dengeleyebilmek için işte I S O'yu kıstık. Enstantaneyi bir noktaya kadar kısabildiğimiz yere kadar kısabildik. İşte titreme yapmayacak noktaya kadar. Bakın mesela elim çok titremiyor. Ondan sonra yani ne blur var ne titreme var. Şimdi bir, bir diğer faktör de alan derinliği yaratmaya kameranın objeye olan uzaklığı. Aslında orada yine bizim göz mekanizmamıza öykünüp oradan aklımıza kalabilir. Şimdi benim gözlerimle dar alan derinliği yaratabilmemin tek koşulu buna yakından bakmak. Ben ancak mesela bu uzaklıktan biraz da şaşı oluyorum tabii baktığım zaman ama şu anda mesela seni bulanık görebiliyorum. Biraz uzaklaştırdıktan sonra zaten hemen her taraf net olmaya başlıyor. Kamerada da aynı şekilde. E, lensten bağımsız söylüyorum tabii ki bunu. Yani bir geniş açıyı ne kadar yakına getirirsen getir yine alan derinliği alamayacaksındır ama genel anlamda diyelim. Kamera objeye ne kadar yakınsa tabii kadra, tercih ettiğin kadraj da burada önemli. Yani belki çok yakına getireceksin ama kadrajın dışına çıkacak benim suratım gibi. Yani, yani bu genel olaraktan söylüyorum bunu. Eğer kamera objeye yakınlaştıkça arka tarafı daha bulanıklaşması daha kolay olur diyelim. E, toparlamak gerekirse kaç tane faktör var demiştik? Dört tane. Birincisi diyafram kontrolüydü. Diyafram ne kadar açık olursa e, o kadar daha dar alan derinliği elde ediyorduk. İkincisi sensör boyutu. İkinci diyorum, yine bire basıyorum parmağımı. Kafa gitti. İkincisi sensör boyutu demiştik. Yani sensör ne kadar büyükse o kadar kolay dar alan derinliği yapabiliyorduk. Üçüncü faktör lensin yapısıydı. Lens ne kadar teleye yaklaşırsa alan derinliğini yaratmamız o kadar daha kolay oluyordu. Dördüncüsü de en son bahsettiğimiz zaten kameranın objeye yakınlığıydı. Bu arada hani bu dört faktörün de kendi içinde tabii farklı tonlar da var elbette ki. Yani şimdi ben buraya bir üç yüz milimetrelik bir objektif koyduğum zaman elde ettiğim e, dar alan derinliğiyle atıyorum işte elli milimetre koyup işte diyaframı açtığımda da aynı değil. Yani bunlar işte hep bu görüntünün üzerinde bizim e, hükmettiğimiz küçük minnoş ayarlar ve aynı bir ressamın fırçası gibi e, nasıl o resmi yaratıyorsa biz de görüntüyü bu şekilde küçük şekiller veriyoruz. Ve böylece de işte yarattığımız sinematik dile mekanik etkilerle bir anlam kazandırmış oluyoruz aslında. Yani Öylesine bir alan derinliği, öylesine bir objektif diye bir şey kesinlikle yok. Hepsi yaratmak istediğimiz anlama hizmet etmeli.
Her çekilecek olan filmin bütün bu detaylara haiz olması, inanılmaz görüntüler olması şartını aramadığımız için sonra sonra çektikçe, çektikçe, çektikçe bunlara daha e, hakim olacaklar ve daha güzel filmler çekecekler, değil mi hocam?
Önce bir langur lungur bir şey çek. Ondan sonra bunları öğrendikçe daha iyisini çek diye bir şey ben çok benimsemiyorum. En ha, en baştan bilerekten yapmaya çalış.
Ömrü yetmez ona yani.
Yani ben alan derinliğinin nasıl yaratılacağını biliyorum ve bu alan derinliğini şu nedenden yapmak istiyorum de ve
Ya da en azından alan derinliği lafını ben artık duydum. Ya bunu ben yaparak başlayayım. Hani yaptıktan sonra aa böyle yapsaymışım demesinler diye bunları anlatıyorsun, değil mi hocam?
evet. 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 O zaman yavaş yavaş bu videonun da sonuna geldik diye e, düşünebiliriz sanırım. Özetledik. Dört tane ana faktör dedik. E, telefonla da alan derinliği artık yaratabildiğimizi, işte sinematik mod ya da portre modu. Ha bak aklıma ne geldi. Bunların dedin ya benim telefonumda yok diye. Olmadığı noktalarda da şimdi mesela bazı telefonlarda da manuel ayarlar var. Yani ne yapıyorsun sen mesela? Şimdi telefonu gerçi gerçi otomatik çekiyor ama bazı telefonlarda da o ayarları manuele getirme şansın var ve telefonun diyaframını ayarlayabiliyorsun. Tabii bu diyafram bizim anlattığımız gibi mekanik bir diyafram değil yani. Telefonun önünde böyle bir kıt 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 bir şey oynamıyor. Bu bir dijital bir diyafram tabii. Ama ha, ama dijital diyafram da olsa sen mesela şeyi açtığın zaman diyafram ayarını gerçekten biraz alan derinliğinin arttığını görüyorsun.
Dokunarak yapıyorsun.
Mesela bu da kullanılabilir. Yani biz zaten telefondan böyle bir film çekme işine kalkışacaksak o telefonun yine biraz daha kalburüstü olması herhalde daha iyi olacak yani diye düşünüyorum yani. O zaman e, kanalıma abone olsun demiyoruz kesinlikle.
Deme yok aman o yok ama şey yapsınlar yani sorularını sorsunlar.
<laughs> Bir şey diyordun sen geçen videolarda, gerçi gençlerin olduğu videoda zile mi basıyorduk, ne yapıyorduk ya? Öyle.
Ha öyle bir şey var. Orada bir çan gibi, zil gibi bir şey var. Oraya dokununca bildirimler açılıyormuş hocam.
He, evet. Ne kadar, ne kadar caiz Allah'ım, ne kadar caiz.
Yani bildirim açılması demek işte hani beğenilmek hoşumuza gidiyor olabilir yani.
He, beğenilmek herkesin hoşuna gidiyor ama ya. Değil mi herhalde?
Bence de. İyi hadi bitirelim.
Tamam. O zaman varsa sorunuz sorun. Yoksa izlediğiniz için teşekkür ederiz.